Herkese selamlar. Yine yeni bir çiftlik bank videosuyla karşınızdayım. Bugün hayvanların ne kadar kazanç sağladığını, kar oranlarının ne kadar e, yüksek olduğunu nasıl tespit edeceğimizi inceliyoruz. Şimdi e, bunun maliyetini ya da kar oranını çıkarmak için şöyle söyleyeyim. Toplam maliyet bölü kazancınız ne kadar sıfıra yakın ise sizin kazancınız o kadar yüksek diyebiliriz. Şimdi bunu incelemek için videonun sonuna doğru bu tabloyla göstereceğiz. Yani bunu onaylayacağız diyelim. Şimdi ee, ilk başta isterseniz Manisa tavuğuyla başlayalım. Manisa tavuğu bize on dokuz liraya mali, on dokuz lira maliyeti var. Tabi bu e, maliyetler içerisinde yani brüt kazancı şey yapıyoruz, alıyoruz ama burada yem masrafları yok. O yem masrafları çıkılmış hali de videonun sonunda ne kadar kazandırdığı işte o, o şekilde tablo haline göreceğiz. Şimdi bize göre en kazan en kazanımı yüksek olan, yani kazancımız yüksek olacağı hayvan hangisi? Şimdi bunu Manisa tavuğu için yapabiliriz. Şimdi Manisa tavuğunun bize satın alma maliyeti on dokuz lira gibi bir ücret. Bize yıl sonunda vaat ettiği, yani sen kazanacağın dediğin miktar da otuz yedi altın gibi bir miktar. Bölü otuz yedi yaptığımız zaman sıfır nokta elli bir gibi bir değer. Şöyle Microsoft Word'u açalım. Ee, Manisa tavuğu tavuğu sıfır nokta elli bir. Şimdi burada gördüğünüz gibi sıfır nokta elli bir hemen hemen yarı yarıya gibi bir şey. Yani büyük ihtimalle şu on dokuz T L'yi ver-, verdikten sonra bize şurada, ee, yem masrafları falan çıkıldığı dair E, tamamıyla otuz dört T L gibi bir miktar kalacak. Şimdi bunu zibrit tavuğu için yapalım. Zibrit tavuğunun maliyeti yirmi beş altın. E, yirmi beş altın bize kazanç olarak sağladığı kırk altı altın bölü kırk altı diyoruz. Bu da sıfır nokta elli dört. Bu biraz daha sıkıntılı. Yani bu kar Manisa tavuğuna göre biraz daha karı az bir tavuk diyebiliriz. Ee, zibrit tavuğu sıfır nokta elli dört. Şimdi bu tavukları inceliyoruz. Tabii diğer hayvanlar, ineklere falan da bakacağız. Ya tavuk üzerinde durmayacağız. Bütün çiftlikteki ya da oyunun bize sunduğu tavuklara bakacağız. Şimdi denizli tavuğuna gelelim. Denizli tavuğu bize üç yüz elli gün. Bu güne çok fazla takılamayacağım. Yani bunu açıklaması üç yüz altmış beş gün, diğerleri bu üç yüz elli gün falan filan. Yani onu biraz daha tabii hesap makinesine göre işte kabataslak biraz daha düşürebilirsiniz. Yani şu hesaplamaya göre. Şimdi burada elli beş liraya biz bu tavuğu alıyoruz.
Bölü seksen sekiz yaptığımız zaman sıfır nokta altmış iki buçuk gibi bir değer. Bu demek oluyor ki yani bu sıfır altmış iki buçuk değeri bizi bu yatırımdan uzaklaştırıyor. Yani bunu almayabilirsiniz kardeşim diyor. Denizli tavuğu. Yani yatırım yatırımında şey, e, başka hayvanlara yönelebilirsiniz gibi bir şey söz konusu. Şimdi Denizli tavuğunda e, kabataslak bir analizi yaptık. Yani bu üç yüz elli gün olursa üç yüz altmış beş gün işte şu, e, pardon şu sıfır altmış iki değil de sıfır altmış gibi bir değer düşünebilirsiniz. Yani kabataslak. Şimdi bu Endülüs tavuğu çok önemli. Endülüs tavuğu şu anda kampanyada olduğundan dolayı ben, e, insanlara paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Yani bunun şey yok. Biraz da heves, e, heyecan diyelim. Şimdi bu satın alma bedeli altmış üç T L. altmış üç T L. Bize yıl sonuna getireceği para yüz seksen dört T L. Böldüm sıfır nokta otuz dört. Bakın sıfır nokta altmış elli Denizli tavuğu şu an kampanyada olduğunda sıfır nokta otuz dört gibi bir, e, bedel. E, Endülüs tavuğu diyelim. sıfır nokta otuz dört. Peki tekrar gelelim, devam edelim. Buradan devam edelim. üç yüz altmış beş günde sağlıyor bunu. Habeş tavuğu dediği bir tavuk. Bu yüz doksan sekiz T L bölü. Hemen yapalım. yüz doksan sekiz bölü üç yüz altmış sekiz. Buradan sıfır nokta elli üç. Yani hemen hemen, ee, şeyle aynı. Gördüğünüz gibi zibrit tavuğundan biraz daha şey. Ne, ne tavuğuymuş bu? Habeş tavuğu. Habeş tavuğu sıfır nokta elli üç. Değil mi? Yanlış olmasın. sıfır nokta elli üç. Evet. Anadolu yine ne gelir? Bu da hemen hemen aynı olacak. Aynen. A-, aynı şekilde yüz doksan sekiz üç yüz altmış sekiz yaptığımız işlem yine aynı. Şöyle bir daha göstermek istiyorum. üç yüz altmış sekiz, bu da sıfır nokta elli üç gibi bir değer. Anadolu ineği sıfır nokta elli üç. Diğer hayvanlara geçelim. Simental ineği demiş iki yüz otuz dört bölü dört yüz altmış. Bu değerde sıfır elli. Simental ineği diyelim. sıfır elli yıl işte karlılık oranı mı artık bunu tam şey yapamıyoruz ama işte sıfıra daha yakın olan, ee, kazancı daha fazla diyelim. An-, Angus ineği aynı şekilde beş yüze, e, dokuz yüz yirmi.
sıfır nokta elli dört. Yani aslında yüksek maliyetli, e, ürünler, hayvanlar alıp karınız yükseliyor gibi bir şey söz konusu değil. Biraz da bunu görüyoruz. Bu neymiş? Angus ineği. Angus ineği sıfır nokta elli miydi? sıfır nokta elli dört. Devam edelim. Angus ineği, Jersey ineği demiş. dokuz yüz doksan dokuz lira. dokuz yüz doksan dokuz bölü bin sekiz yüz kırk. Bu da bize sıfır elli dört. Jersey ineği sıfır virgül elli dört. Ee, Holstein ineğiymiş. Bu arkadaş neymiş? Aslında hemen hemen sıfır elli dört, sıfır elli iki gibi bir değer söz konusu ama bakıyoruz tekrar tabi. Ondan dolayı yani, e, bir önceki videoda şeyi, e, incelememiz, yani Endülüs Emevi, Endülüs Emevi Devleti diyorum ya. Endülüs tavuğunu incelememizi tememiz sağ, tamamen yani o sıfır otuz üçlük oran. Çünkü sıfıra daha yakın ve daha, e, kar oranı daha yüksek bir şey, e, hayvan ve kazancı da yüksek. Bu da sıfır nokta elli dört. Yine aynı şekilde şu, e, birim mal-, maliyetler hemen hemen hepsi aynı. Burada değişecek zaten yem masrafı falan. O da, e, şu sonda göstereceğimiz videoda aynı şekilde şey olacak. Bu da neymiş? Ne tavuğuymuş? Ne neymiş bu? Holstein ineği sıfır nokta elli dört. Ya dediğim gibi bu tabii sizin sabrınıza bağlı şey diyemem. Ee, sabrınıza bağlı açıkçası bu sisteme üye olup şey yapma ama e, eğer şöyle söyleyeyim, e, sistemden gerçekten biraz, biraz da yani para kazanmak istiyorsanız aslında bu sistemde kazandıracak para size tamamen, e, ya yüksek yatırım, yani şu, şu ürünleri alabilmeniz açıkçası, şu ürünleri alabilmeniz ya da kampanyaları yani Facebook sayfasında, e, takip edip bu kampanyalar dahilinde yatırım yapmanız. Bunun dışında hani çok bir karlılık oranı söz konusu mu? Yani, e, herkesi tatmin etmeyecek ama insanları tatmin edebilecek bir, e, karlılık söz konusu açıkçası. Yani insan der ki tamam bu parayı ben bununla uğraşırım diye kabul edebilir. Ama, e, dediğim gibi kampanyalardan yani indirimdeki hayvanları alıp, e, onu işlet, işlettirmek, oyunda oyna, oynamak ya normaline göre daha biraz daha karlı olay. Şimdi Kafkas arısına geliyoruz. Bu Kafkas arısı diye hayvan tanımlamış. Bu üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. üç bin dokuz yüz doksan dokuz bölü yedi bin üç yüz elli sekiz. Bu sıfır nokta kırk sekiz gibi bir değer çıkar herhalde. Yok çıkmadı. sıfır nokta elli dört.
Ee, Kafkas arısı sıfır nokta elli dört. Yine devam ediyoruz. Ee, Karniola bal arısı. Bu avantajlı ürün. Yani, e, şu gördüğünüz avantajlı ürün Endülüs tavuğu. Bu da Karniola bal arısı diye bir arı. Ee, normalde zaten çiftlik bank bu oyun temasına geçmeden, yani tavuk olayına girmeden önce, çiftlik olayına girmeden önce balcılık yapıyor. Yani bal üretimi sağlıyor diyelim. Herhalde bu da onunla bağlantılı bir şey. Şimdi bizim burada vereceğimiz para, e, bunu almak için beş bin dört yüz lira gibi bir miktar. beş bin dört yüz bölü bin sekiz yüz yetmiş yedi mi? on sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi. on iki bin sekiz yüz yetmiş yedi, özür diliyorum. Buradan da çıkan sonuç sıfır nokta kırk bir. Bak şuraya dikkat edin. Bak beş bin liraya on iki bin sekiz yüz yetmiş yedi lira. Şurada sıfır nokta kırk bir neymiş? Karniola bal arısı sıfır nokta kırk bir. Dediğim gibi bakın şurada ya kabataslak şey hesapladı. beş bin dört yüz bölü, şöyle yapalım hatta. beş nokta on iki nokta sekiz bölü beş nokta dört. Şu değer iki nokta otuz yedi çıktı, gördünüz. Yani bu bir bölü iki nokta otuz yedi gibi bir şey çıkıyor. Aslında yaptığımız şey de şu. bir bölü iki nokta otuz yedi. O da zaten sıfır nokta kırk gibi, şurada sıfır nokta kırk iki kırk üç gibi bir şey. Bunu şey için yapalım. Denizli tavuğu, e, denizli tavuğu diyorum. Endülüs tavuğu için yaptığın zaman altmış üç bölü yüz seksen dört sıfır nokta üç yüz kırk iki bulmuştuk da ben bunu yapmayacaktım, pardon. beş, e, kaçtı o? altmış üç bölü yüz, e, yüz seksen dört bölü altmış üç. Buradan gördüğünüz gibi iki nokta doksan iki, yaklaşık üç katı kazandırıyor gibi bir şey yaptı. E, veri buldu. Bu Karniola bal arasında iki nokta kırk birdi galiba, yanlış hatırlamıyorum. iki nokta kırk, iki nokta dört ile iki nokta beş arasında. Endülüs tavuğunun kazandırma, maksimum kazandıracak bu hayvan olması sebebi tamamen şu iki nokta doksan iki, yani bire iki nokta doksan iki vermesidir. Ee, devam edelim. Son, ee, ürünümüz, hayvanımız da şey, Sanayi keçisi. Bu yedi yüz günde veriyor. Yani yaklaşık iki senede, iki senede demeyelim de şu otuz bir bin yedi yüz elli ikiyi şöyle yapalım. otuz bir bin yedi yüz elli iki bölü iki. Buradan on beş bin sekiz yüz yetmiş altı T L gibi bir ücret. Ne veriyormuşuz? Ee, bizim maliyetimiz neymiş? on iki bin bölü on beş bin sekiz yüz yetmiş altı T L miydi? Yanlış hatırlamıyorum. sıfır nokta yetmiş bir. Yani dediğim gibi hiçbir zaman şeye bakmayın. Şurada satın al kısmı, şurada verdiği kısım. Bunun büyük ihtimalle şu otuz bir bin yedi yüz elli iki rahat bu yirmi yedi yirmi sekiz, yirmi yedi yirmi sekize düşer. Çünkü, e, bu <clears throat> Sanayi keçisi diyor on iki bin lira diyor. Bu keçi maksimum bin liradır. on iki tane falan alıyor. Bu adamın yem masrafı oyu buyu şuyu var. Dolayısıyla e, bu da sıfır nokta ne çıktı? Bal arısı dedik. Sanal keçisi mi? Keçi diye. Bu da sıfır nokta yetmiş bir. Gördüğünüz üzere burada maksimum bize kazandıracak şey şu. Endülüs tavuğu. Direkt Endülüs tavuğu diyor ki abi bak, parayı getir bana bas. Yatır bana. Gel beni bir sene işle. Bak bunların arasında diyor, şu hayvanlar arasında diyor, sana kazandıracak maksimum parayı kazandıracak benim. Yatırımını düzenle yap. Ee, ben sana iki nokta dokuz yani bir, bir lirana iki nokta dokuz lira para veriyorum. Sen gel beni bu yatırımlar arasında gel seç diyor. Şimdi o tablodan bahsedeceğim. O tabloda şu var. Bakın. Şunu ee, Endülüs tavuğu şu an seksen sekiz lira değil. altmış üç lira kampanyada şu an. altmış üç lira günlük net gelirisi sıfır nokta kırk dokuz kuruş. Yani elli kuruş diyebiliriz. Ee, aylık net gelir, yani net gelir yem masrafını çıktı on dört nokta seksen lira. Burada yıllık yüz seksen nokta sıfır iki yani yüz seksen sekiz veriyordu. Yaklaşık sekiz lira yem masrafına gidiyor yıllık, öyle düşünebilirsiniz. Ee, şimdi burada yıllık net karı sizin doksan iki lira sıfır iki kuruş. Aslında net karınızı düşünür müsünüz? Ben şahsen düşünmüyorum. İle, e, videoların sonunda da işte elime para geçirse, geçerse direkt şu Endülüs tavuğuna yapıştırıyorum parayı. yüz seksen nokta sıfır iki dediği sizin altmış üç liranız yıl sonunda yüz seksen lira olacak. Bunu söylüyor. Şimdi gelelim altmış üç bölü seksene, yüz seksene, altmış üç bölü yüz seksen net kar. Yani net gelir daha doğrusu. sıfır nokta otuz beş, sıfır nokta otuz dört bulmuş. Yemlerle sıfır nokta otuz beş buluyor. Yani bizim, e, şöyle yapalım. yüz seksen bölü altmış üç yem masraflarını çıktığınızda yem masraflarınızı çıktığınızda bire iki seksen beş gibi, e, bir ücret alıyorsunuz. Endülüs tavuğundan bu böyle. Şimdi mesela şunları incelemesini yapalım biraz tabloda. Simental ineği mesela iki yüz on iki lira. Şimdi gördüğünüz gibi yaklaşık iki yüz on iki bölü şu an için Endülüs tavuğu bir dakika iki yüz on iki iki yüz on iki bölü altmış üç yaptığınız zaman yaklaşık üç nokta otuz altı gibi bir değer. Şu an içinden konuşuyorum. üç nokta otuz altı gibi bir değer, e, sizin şuradaki birim fiyatınıza, yani sıfır nokta kırk dokuz birim fiyatı ne demek? Günlük net geliriniz ne diyelim? sıfır nokta kırk dokuz ile bir yirmi biri kıyaslıyoruz. Şimdi üç altmış altı gibi bir değer bulduk biz. Bunu sıfır nokta kırk dokuzla çarparsak, yani Endülüs, e, inek yerine Endülüs tavuğunu aldığını düşünelim. üç otuz altı ile çarpıyorum ben bunu. Ne geliyor sonuç? bir yirmi birden yüksek gelecek. bir altmış dört. Gördüğünüz gibi bak mesela simental ineği ile Endülüs tavuğunun Arasındaki fark yaklaşık kırk yedi kuruş günlük. Yani ben, e, Endülüs tavuğu alıp bunu almasam kırk yedi kuruş kârdayım zaten. Şu an kampanyada olduğuna dolayı. Yoksa, e, hemen hemen kafa kafaya aynı. Gördüğünüz gibi şurada sıfır nokta elli dört, sıfır nokta elli dört çok değişen bir şey yok aslında. Şu sıfır nokta kırk bu da avantajlıdır. Yani adamlar zaten, e, hesabını yaparken sıfır nokta elli elli beş arasında bir değer bulmuşlar hayvanlar için. Hesaplamışlar. Ona göre demiş ki ben şu kadar para veririm, şu kadar şu. Mesela bunu diğer hayvanlar için yaptığımızı düşünmeyelim de şöyle düşünelim. Aylık net gelir, günlük net gelirlerine bakalım. Karniola bal arısı günlük otuz beş bin lira fiyatı. Bu tablo yeni galiba değil. Ama hemen hemen aynı sonuçları verir. Ee, kabataslak. beş bin T L bu arı. Diyor ki günlük net geliriniz otuz bir lira. otuz bir buçuk lira neyse. Aylık net geliriniz sizin dokuz yüz elli lira. Yani bunu aldığınız zaman ayda dokuz yüz elli lira paranız giriyor cebe. Ya sadece sizin de işte ambarınız yeterli sayıda olacak. Yem ambarınız bilmem ne dolduracaksınız. Ee, düzenli yaptığınız zaman beş bin liradan dokuz yüz elli lira size para kalacak. Yıllık net geliriniz on bir bin, on bir bin beş yüz lira, beş yüz altmış üç lira neyse. Karınız ise altı bin beş yüz, beş yüz lira gibi bir miktar. Kar yüzdesi olarak da yüz otuz bir nokta yirmi altı, yüz seksen nokta yirmi altı. Endülüs tavuğuna gelirseniz bu böyle değil çünkü şu an kampanyada. Şu an kampanyada ve şu an bu herhalde yüzde iki bin sekiz yüz değil de yüzde yüz yetmiş gibi bir miktar olması lazım. Çünkü, e, bire sekiz kazandırıyorsa ya belki daha da yüksektir. Şu an onu şey yapamıyorum. Videoda biraz fail olmayalım. E, bu da bayağı yüksek, yani yüzde iki yüze yakın ya da üst-, üstündedir. Gördüğünüz gibi hayvanlar en karlısı şu an aslında görürken şu kampanyadaki, ya ertesi gün bunu çıkarlar, Manisa tavuğu derler ki beş lira kardeşim. Sen beş liralık tavuğu gidip otuz yedi lira alır, günde on kuruş kazandırır ama sen, sen dersin yirmi elli tane Manisa tavuğu alırsın mesela. Bu kar oranı, e, günlük net geliri değişmez ama elindeki sayı fazla olduğundan dolayı, e, senin günlük kazancın daha fazla olacaktır. Maliyeti düşük olduğundan dolayı, yani hayvana verdiğin ücret düşük olduğundan dolayı aslında senin kazancın daha fazla olacaktır. Bu videoda inceletmek, incelemek, göstermek istediğim şey tamamen şuradaki hayvanların ne kadar kazanç sağladığı ve kampanya üzerinden nasıl gideceğimiz. Yani beş Ağustos'a kadar Facebook sayfasında yazmışlar. beş Ağustos'a kadar ben bu, e, bu kampanyayı devam ettiriyorum. Stokları yenileyeceğim gibisinden yazmışlar. Şimdi ben beş Ağustos'a kadar mesela bu videoyu çekerim. Ondan sonra başka başka videolar çekerim. Ben beş Ağustos'a kadar video çekerim dedim. Eee Ha yine pay-, paylaşacaklarım olur. Ben onları paylaşırım ama şu an için yatırımınızı maksimum düzeyde kazanmak istiyorsanız tamamen Endülüs tavuğuna yatırmanız lazım.
Yani kazancı yüksek altmış üçe işte şurası yani yüzde iki yüz gibi bir miktar ya da yüzde yüz seksen, tam emin olamıyorum. yüzde yüz seksen gibi bir miktar ve şu altmış altı T L günlük kazancı da sıfır nokta kırk dokuz T L. Yani bir tavuğu alsanız bile, ee, altmış üç, siz ayda ne kadar para kazanırsınız o tavuk üzerinde? kırk dokuz lira yem masrafları çıktınız. Ayda size kazandıracağı para on dört nokta yedi lira. Bu altmış üç bölü on dört nokta yediden size tavuk dört, e, dört ay on beş gün gibi sürede diyor ki kardeşim ben paramı çıkardım. Bundan sonrası sana çalışacağım. Tamamen buradan sonrası da size çalışıyor. Ve siz buradan sonra para kazanmaya başlıyorsunuz. Aslında şöyle düşünürseniz, e, siz bir parayı verdiniz, sıfırsınız ve sürekli o para dönüyor. Yani siz atıyorum bin beş yüz lira gibi bir ödeme yaptınız. E, yatırımınızı yaptınız. sıfır nokta kırk dokuz yani sıfır nokta beş kuruş diyelim. E, bu tavuktan her gün sıfır nokta beş lira artı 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 dört ay sonra, dört ay on beş gün sonra diyelim. dört ay on beş gün de dört ay bir hafta sonra gibi bir değer olması lazım şu. Siz bu sefer paranızı sağ cebinize koyuyorsunuz. Sol cebinizi açıyorsunuz ve kazanmaya başlıyorsunuz parayı. Bu şekilde paranızı, e, en yüksek şekilde kazanç sağlayabilirsiniz. Tabii şu an için Endülüs tavuğu için geçerli bu. E, kampanya biter, başka tavuklar, e, tavuk ya da hayvanlar diyelim. Tavuk demeyelim çünkü tavuk değil olay. E, başka kampanyalar girer. Siz simentali niye alırsınız? Şu iki yüz on iki değil de yüz altmış T L olur. Şu günlük gelir, net gelir aynıdır da. Dolayısıyla yüz altmışa mesela şurada dört yüz kırk lira kazanırsınız. Bu sefer dersiniz simentali niye alıyorum gibisinden şey. Şimdi burada, e, anlatmak istediğim tamamen buradaki kar yüzdeleri ve ne kadar para kazandıracağına dair bir, e, gösterim. E, aklınıza takılan soru ve, e, sorularınız olursa ya da şunu nasıl yapmalıyım gibisinden takıldığınız yerler olursa soruları yorum altında, videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.